İETT şoförle yaşadığımız bir olay. Normalde ben cebimde bir tomar maskeyle gezerim. Bugün de bakmadım, maskem kalmamış. Otobüse bindim. Şoföre dedim ki fazladan maskeniz var mı dedim. Yok dedi. Dedim bende de yok. Dedi ineceksin, minibüse bineceksin. Ayakları yapıyor. Sonra içeriden varsa bir sor dedi. İçeriden biri verdi. Tabii adam maskeyi kullanmış belli. O maskeyi şoför yüzünden takmak zorunda kaldım. Otobüs şoförlerin diğer görevi vatandaşa yardımcı olmak. Senin orada bir kutu maske bulundurman, efendime söyleyeyim, böyle durumlarda vatandaşa gerek parayla gerek bedava vermek zorundasın. Sen İETT şoförsün, o yerden para kazanıyorsun. Bir müşteriyi araçtan in, minibüse bin deme hakkın yok. Sen yediğin ekmeğe ihanet ediyorsun. Ayrı bir konu daha var. İki, birçok minibüs diyorum. İETT şoförünün hatası çok. Senin ben 130 TL aylık akbil parası veriyorsam sen bana hizmet vermek zorundasın. Beni otobüsten indirmeye hakkın yok. Çözüm bulacaksın. Ben sana ne diyorum kibarca? Maskem kalmadı. Fazladan maskeniz var mı? Şimdi benim eve dönüp maske almam yarım saat. Etrafta da maske satan yer yok. Neyse, otobüs şoförü bindik, gidiyoruz, güzel. Kendi taktığı maske de çenesinde. Bak, beni maskesiz otobüse almayan ukala, terbiyesiz. Kendi taktığı maske çenesinin altında. Şimdi ben bu otobüsü İETT'yi şikayet ettim 153'e. Bana maske tak diyor. Beni minibüse yönlendiriyor. Ayrı bir suç. Kendi maskesi çenesinin altında, kendi takmıyor. Bunlar için 153'e şikayette bulundum. Gereği yapılır inşallah. Kapı numarası, hat numarası da bende mevcut.
İnşallah gereği yapılır. Çünkü hem ekmek yediği yere ihanet edip müşterisini indiriyor, minibüse yönlendiriyor. Hem müşterinin zorunlu ihtiyacını giderilmek zorunda. Şoförün hizmeti budur. Bir kutu maskeyi alırsın, koyarsın oraya. Örnek vereyim, 50 kuruş veya 60 kuruş. Satarsın bana kardeşim, bu kadar basit. Senin bana otobüsten in binemezsin demeye hakkın yok. Ben her ay benden 130 TL alıyorsan bu şansın yok. Hele ekmek yediğin kabı kirletiyorsan, beni indirip minibüse yönlendiriyorsan bu da ayrı bir olay. Zaten İETT'nin özelleşmesi hataydı. İETT'de şu anda şoförlerin ne olduğu belli değil. Aynı diğer şoförler gibi arasında otçusu da var, keşi de var. Hapisten çıkmış hiçbir şeyden korkmayanı var. Yani bu İETT'yi de özelleştirdiler maalesef. Şimdi daha kötü oldu. Saygı, müşteriye karşı bir saygıları yok. Herhangi bir şeyleri yok. Öyle bir sistem. Maalesef özelleşmesi çok kötü oldu. Tekrar ediyorum, benim maskem yok diye beni otobüsten indirmeye hakkı yoktu şoför. İndiremez de, zaten inmedim de. Ayrıca şikayetimi de yaptım. Gereken cezayı inşallah verirler. Bana maske tak deyip kendi maskesi çenesinde duruyorsa ben o şoförden şüphelenirim. O da ayrı bir konu. Cümleten iyi akşamlar.